Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kamyon teslimatında iki kat altın kazanma var, bonusu var. Hemen bu etkinliğimizi yapacağız bugün. Bugün haftanın ilk günü, yani derbi başlama günü. Haftanın ilk günü değil tabii ki. <clears throat> Hemen buradan e, şu bonuslardan aktifleştireceğim. E, ekstra altın yüzde yirmi beş kazandırıyormuş. Bunu aktifleştireceğim. Bir de şunu aktifleştireceğim. Birini mecbur e, altınla yapmam gerekecek. Şeyle, altında değil elmasla aktifleştirmem gerekecek. Hemen böyle ikisini birden aktifleştirmiş oldum. Hemen peş peşe şeyler göndermem gerekiyor. Aa, burada <laughs> şu ürünümü keşke tamamlayıp gelseydim. Neyse, biz olanlarımızdan başlayalım öncelikle. Şöyle bismillah diyelim. Eksik olan ürünlerimizi de tamamlayacağız. Böyle en yükseklerinden göndermek istiyorum ama şöyle göndereyim. dört bin altı yüz. Makine almam gerekiyor benim bu arada. İki tane makine almam gerekiyor. Bir tane de değil. Onu almak için benim kamyon geldi. Önce bir altınlarımızı toplayalım. Şöyle hem X P hem de altında ekstra bonus kazanıyor olacağım şimdi. Çünkü güçlendirici aktifleştirdim ikisine de. yedi yüz kırk gibi bir şey vardı, e, altınım. Şu an yedi yüz altmış üç oldu. altmış dört, yedi yüz yetmiş bir, yedi yüz yetmiş altı, yedi yüz yetmiş sekiz. Yani bugün böyle bol bol kamyon gönderirsem almak istediğim iki, almam gereken iki makineyi alacağım ve yeni seviyeyle birlikte açılan diğer bir makine, iki makine daha açıldı. Onlar için de yeniden para biriktirebiliyor olacağım. Çok güzel bu. Görüyorsunuz X P'ler biraz düşük. Şurada, e, sekiz yüz yetmiş X P veriyor ama göndereceğim şu an. Çünkü daha hani bekleme süresi kullanmak istemiyorum silip. Aa, seviye eşiğine ulaştık. Belki seviyemizi de bu şekilde böyle tamamlarsak güzel olur. Yakıt çarkı şeyi de dolmuş oldu bu arada. Onu da çevirebilirmişiz. Tasarım festivali oylamaları başladı. Oylamayı yapmayı unutmayın. Ben böyle bunları peş peşe gönderirken ürünlerimiz gidiyor ama gitsin şu an hiç önemli değil. Çünkü bunların devamı var. Kamyon geldi. Önce bunları bir toplayalım. Çok güzel. sekiz yüzü geçiyoruz şu an. sekiz yüz on dört oldu. sekiz yüz on altı, sekiz yüz on yedi bin. Çok güzel gidiyor. Yani bu bonus benim çok işime yaradı gerçekten. E, çünkü şuradan size göstereyim. O bir yandan devam ederken şu iki yüz bine bunu almam lazım.
Şurada da altı yüz seksen bine donut makinesi var. Bir de yetmiş yedinci seviyeye geçmemle birlikte bu iki makine birden açıldı. Allah'tan şu an yetmiş yedinci seviyede böyle bu iki makine birden açıldı ama yetmiş sekizinci sev-, şeyde, e, aynen yetmiş sekizinci seviyeyle birlikte makine yok. Yani makine yetmiş sekizde de olsaydı çok zor olurdu. yetmiş sekizde makine yok. Bu sekseninci seviyede açılıyormuş. sekseninci seviyeye kadar makine yok. Yani aslında bu makineleri almak için birazcık zaman tanımış oluyorlar sağ olsunlar. Tek seviyede iki tane birden makine açmışlar. Keşke öyle değil de hani, e, diğer türlü her seviyede bir makine açılıyor olsaydı daha da kolay olabilirdi. Bu biraz zorlama olmuş. Ama işte amaç da zaten biraz zorlaştırmak oyunu. Şimdi bize şu içecekten lazım, bundan lazım. Burada şunlar lazım. <clears throat> Neymiş bu? Gümüş kalıp, altın kalıp, gümüş kalıp. Ee, evet. Bir de şu taco lazım. Bu makinem olmadığı için bir de bu seviyelerde hiç, e, şu an arkadaşımız yok mahallede. Onun için onu sileceğim. Makinesi yok çünkü. Hemen şuraya bir yumurta toplayalım. Bu arada gece ağılımı ve ambarımı da yükselttim. Ağıl ve ambar da yükseltme yapınca böyle bir alanım açıldı. Güzel oldu yani. <clears throat> Çok iyi, çok güzel. Hadi böyle peş peşe birkaç tane göndersek çok güzel olur. Hemen şuradan keçi sütü alalım. Keçi sütlerimiz de hazırmış çok şükür. Buradan bunu da gönderelim. Bu tamamlanmış. Bunu da gönderelim. Yakıt çarkını şurada mesela donut makinesi de yapmam gerekiyor bunu. Bunun makinesi yok ve bunu yapabilecek hiçbir hani isteyebileceğim bir arkadaşımız da yok. Tom da şu an aktif olmadığı için mecbur görevi silmem gerekiyor. Bakacağım burada böğürtlen istemiş. Hemen şu altınları bir yandan toplayalım. Bir yandan da böğürtlen alalım bir yerden. Şu an sekiz yüz elliye doğru gidiyoruz. Şuradan böğürtlenlerimizi toplayalım. Bu arada arılarım dört kovan oldular. Ee, buradaki balları topladıkça topladıkça artıyor. Aa, tatlı ikram diye bir başarı kilidi açıldı şu an. Buradan şu, e, iki arıyla başlamıştık. Birdi, iki oldu. Sonra üç olmuştu. Üçtü uzun bir süre. Buradan ne kadar bal toplarsak o kadar artıyor ve <clears throat> şey oluyor. Ee, burada böyle bir bar vardı. O doldukça, e, bir sonraki kovana ulaşılmış oluyor. Ben de onu birazcık hızlandırdım. Böyle sürekli sürekli bal topladım, ürettim falan. Şimdi de böyle, e, dört kovan oldu. Çok güzel görünüyor. <laughs> Çok tatlı görünüyorlar. Çok sevimliler. <clears throat> Devam edelim. Bunu gönderelim. Hemen peşinden bir tane daha aktifleşti. Bir tane daha. Ee, şu an bu kalıpları ayarlamam lazım. Kalıplar var. <clears throat> Marulumuz. Abi bundan mesela elimde on üç tane var. Bundan bir tane bile gitmemiş ya. on üç taneydi zaten. Çok ilginç. Yani şeyin, ben şu tarladakileri toplayalım. Bunu alalım. Şurada bir tane tamamlandı. Bunu gönderelim. Bunu da gönderelim. Peşinden böyle birkaç tane daha gelse. <clears throat> Ördek tüyü lazım şu an. <clears throat> Ördek tüyü ve şundan lazım. Papatya yağı. Hemen şuradan bir ördek tüyü var mı diye bir kontrol edeceğim. Evet, varmış ördeğimiz. Ördek tüyümüz. Şuradan ıstakozlarımızı da alalım. Şuraya hemen yeni tuzaklar atalım. Keşke ördek tuzağı üretseydik şuraya. E, makineye koysaydık. Yanlış koymuş olduk orada. Hiç sorun değil. Hemen olduktan sonra yeniden yaparız. Şimdi şundan bakalım burada var mıymış? Varmış. Hemen burayı üretime yeniden koyalım. Üretimdeki ürünleri böyle makine önlerinde birikmişti birazcık. Çok fazla değil. Şöyle onları da topladığımızda umarım birkaç sipariş daha tamamlanmış olur. Domates suyumuz azmış. Hemen onu da çoğaltalım. Şuradan pastaları aldık. Buradan bunu alalım. Buradan birazcık ekmek alalım. Tamam. Şimdi şu siparişimiz tamamlandı. Hemen peşinden başka bir tane daha tamamlanıyor. Onu da gönderdik. Bu da tamamlandı. Bu da çok güzel gitsin. Bu da çok güzel gitsin. Bu da. Evet. Şimdi burada kaldık. Şu ürünümüzden elimizde yok maalesef. Ee, şeker fabrikamız boş duruyor. Birazcık çalıştıralım onu. Şurada bakalım esmer şeker var. Hemen buradan esmer şeker birazcık daha üretime koyalım. Şuradaki sos makinemize şundan hemen üretelim. Çünkü aktifleştiğinde hemen onu göndeririz. Şimdi bakalım kaç olduk? sekiz yüz doksan, dokuz yüz, dokuz yüz bir, dokuz yüz iki, dokuz yüz üç. Çok güzel. Makineyi var ya rahatlıkla alacağım. Yani makineyi almakta aslında şu an altınım yeterli makine almak için. Şunu da şöyle belirteyim. Ben e, bir milyonu hiç görmedim burada altın biriktirme olarak. Onun için şu an bir milyon hedefim bir milyon olsun sonrasında alayım. Çünkü makineyi aldıktan sonra da param sıfırlansın istemiyorum. Bir sonraki makineyi e, başlamak için hani ona da birikim yapmam gerekiyor. Ona başlamak için de böyle bir elimde kalmış olsun istiyorum. Şuradan ürünlerimiz satılmış. E, onları alalım. Şimdi bizim eksiğimiz ne? Bunları aklımızda tutmamız lazım. Böğürtlenli buzlu içecek. Bakalım gazetede varsa hemen böğürtlenli buzlu içecek genelde burada oluyor çünkü. Böğürtlenli buzlu içecek gördüm şurada. Alalım beş tane. beş bin lira verdik. Hemen bu siparişimizi gönderelim. Ya keşke peşinden bir tane daha tamamlanmış olsaydı. Tüh.
Peşinden yeni bir tane daha böyle şey gelseydi. Şundan pankek almamız gerekiyor. Ee, bakalım marul. Şundan, bunlardan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ürünleri temin ettim ve şu an devam ediyoruz. Hemen şuradan pankekimiz eksikti. Pankek tamamladım. Hemen geldim. Burada altın kalıp lazımdı. Bunu aldım. Şimdi şunu gönderebiliriz. Bunu tekrar gönderebiliriz. <clears throat> Salatalık gitti. Şu zarif buket çok zor üretiliyor. Elmasla birlikte üretiliyor. X P'si çok düşük gelmiş. Altını gerçekten yüksek. sekiz yüz olmuş ama o bu arada kamyonumuz gelmiş. Hemen gönderelim biz peş peşe hiç beklemeden. Çünkü hepsini birlikte toplamak daha iyi olacaktır. Daha böyle e, hepsini bir arada görmüş olacağız. Ben bunu da gönderelim. Kalıplarımız gitti. Kamyon teslimatında e, şurada birazdan göstereceğim. Günlük en fazla gönderdiğimiz kamyon teslimatını gösteriyor. Burada bir istatistik var. Benim orası yüz, yüz kırk yedi miydi? yüz doksan yedi gibi bir şeydi. Bir önceki e, kamyon etkinliğinde yapmıştım. Şu an bunu aşabilecek miyim? iki yüzü bulabilecek miyim? Bunu merak ediyorum. Şu ana kadar iki yüz olmamıştır bence daha. Gün içerisinde daha fazla gönderdikçe umarım iki yüze tamamlayabilirim. Ve şu paralar bir toplansın, sonrasında kamyona bunları göndermeye üç tane daha görev görebiliyorum şu an tamamlayabileceğim. Bunları da göndereceğim. Çok güzel. Tekrar yakıt çarkını çevirme hakkı kazandık. Bugün sanırım yakıt çarkı şeyinde, e, yakıt kazanabilmek için kamyon teslimatı yapmak gerekiyormuş. Bunu da yaptığımız için bol bol kazanmış olduk. <clears throat> dokuz yüz yetmişlerdeyiz şu an. dokuz yüz seksen. Evet. dokuz yüz seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Evet, çok güzel gidiyor. Yani burayı bir kere bir milyon görmek istiyorum. <laughs> Umarım bunu bugün başaracağım. Evet, gördük. Çok güzel. Şurası mükemmel bir görüntü. Müthiş. Müthiş, müthiş. Yorumlarda sürekli bana, e, ilk başladığım zamanlarda abla çok az altının var, çok az altının var, nasıl bu kadar az altınla yapıyorsun, ne kadar ağılın çok küçük falan diye şeyler yazıyorlardı. Evet arkadaşlar, bir milyon altınım var. <laughs> Yani bu çok önemli bir şey değil. E, oyunu sürdürebiliyor olmak önemli bence.
Şimdi şuradan eksiklerime bakacağım. Burada ananas istiyor. Bundan, e, ekmemiz lazım. Şundan istiyor. Bundan üretmemiz lazım. Süt istiyor. Bunu tamamlayabiliriz hemen. İnşallah ineklerimizde süt vardır. Şöyle hemen bakacağım. Evet varmış. Çok güzel. Hemen böyle bunları da yemleyelim bir yandan. Elimize hazır bulunsunlar. Evet, bunu da tekrar gönderebiliyoruz. Evet, peşinden bir tane daha aktifleşiyor. Bir tane daha. Evet, çok güzel. Bunu da gönderelim. Bunu da. Bunu da. <clears throat> Evet, papatya yağı, yağı istiyor. Bakalım buradaki tamamlanmış mı? Evet, tamamlanmış. Çünkü başlayalı zaten videoyu on dakika oldu yaklaşık. Şu altınlarımızı toplayalım. Sonra yeniden o ortadaki tamamlanmış siparişi gönderebileceğiz. Şu an bir milyon geçtik yani. Hedefimize ulaştık. Benim hedefim yani. Şunu da gönderelim. Altından hmm, bu çıktı. Bunu da ekmemiz lazım. Bunu da ekmemiz lazım. Bu ikisini evet, elimizde ne bitiyorsa o isteniyor. Bu yani her zaman böyle oluyor burada. Hemen bunu ektik. Diğeri neydi? Ananas. Hemen şuraya da ananas ekelim. Yani bunların süreleri kısa olduğu için hemen zaten olurlar diye böyle içim rahat. Hemen tamamlayabiliriz. Bir de kuşkonmaz isteseydi o zaman zor olurdu. Yani şunu tamamlayabilecek miyim bilmiyorum. Bunu, bu görevi silmek istiyorum onun için. Yani bir taneyle iki taneyi birden vermeyeyim en azından. Yani bir tane var zaten. Şunu da sileyim. En azından birkaç saat içerisinde bana düzgün bir görev gelir. Buradan da bunları sileceğim. Çünkü artık elimde kalıp kalmadı. Bunlar da mecbur silmek zorundayım bunları. Yani bir tane altın kalıp, e, bir şekilde üretebilirdim diye düşünüyorum. Ya da buradan hmm, yokmuş burada da. Bir şekilde üretebilirdim diye düşünüyorum ama bunları da sileyim ya. Bunları da ektik ama olsun. En azından buraya full hepsi yeni tamamlayabileceğim siparişler gelir. Şuradan şunu gö- mesela bu ürün de on dört tane elimde varmış ve daha hiç gitmemiş çok fazla. on dörtten fazla mı vardı acaba diye düşündüm. Şuradan, em, en fazla nerede? Evet, en fazla kamyon teslimatı bir günde yüz doksan yedide kalmış. Ben bunu bir önceki, em, X P, iki X P verdiği etkinlikte yapmıştım. <clears throat> Bunu iki yüz yapmayı çok istedim. Aslında sabaha kadar yani ara ara böyle yaptım hani gün içerisinde falan. Ama gece saat üçte sıfırlandığı için üç, saat üçten sonra yaptıklarımı saymadı. Yani bir sonraki gün on birine kadar devam ediyor olsa da görev ya da işte etkinlikler saat üçte bu şeyin istatistik sıfırlanmış oluyor. Mesela şurada da genişletme izinlerini şey yükseltme malzemeleri alım sıfırlanması da mesela gece üçte olduğu gibi Bunlar da gece üçten sonrasını tamamlanmış saymıyor. Mesela ben o gün sabah, e, ertesi gün sabah on bire kadar birkaç gö-, şey daha, kamyon daha gönderdim aslında. iki yüzü geçmiştir diye tahmin ediyorum en azından. Ama buraya saymamış tabii ki. Saymayacağını da biliyordum. yüz doksan yedi, e, benim şu an en çok gönderdiğim. Bakalım bu bugün kaç olacak? Bunu merak ediyorum. Bunu denemek istiyorum. Şu anlık hedefim iki yüz, iki yüz elli falan. Umarım siz de böyle küçük hedefler koyarak kendinize eğlence katıyorsunuzdur oyununuzda. Evet, bu dekoras-, dekorasyon sezonu bitmiş. Tamam. Zaten almışız. Şuradan hemen ödüllerimizi alalım. Bakalım buradan neler gelecek. Şuradan çarkıfeleğimizi de çevirelim ve videomuzu kapatalım. Bugünlük bu kadardı. <clears throat> Gün içerisinde <coughs> gün içerisinde siz de daha fazla, e, göndermeye özen gösterin. Daha fazla kazanın. Burada tekrar bir, e, çevirme hakkı için video izlemek gerekiyor. Reklam izlemek gerekiyor. Bunu da her gün yapmaya özen gösterin. Yapın yani. Çünkü neden izlemeyesiniz? Neden ekstra bir ödül daha kazanmayalım? Burada bu görevlerimiz var. Bunları yapmamız gerekiyor. Ben dün, e, şu görevleri yaparken şurada on taneydi. dokuz tanesini bitirmişim. Bir tanesini yaparken uyuyakalmışım. Sonra sabah onu yenileyip tamamladım ve bin yüz elli oldu. Bu görevlere normal yüz puan veriyor. Ama balonla ilgili istediği bir ürün olduğunda, işte şu balonu üret vesaire ya da bu balonu üret gibi görevler olduğunda onlara yüz altı, yüz elli puan veriyor. Bunların hepsi standart yüz puan yoksa. Bunu da bugün tamamlarım diye düşünüyorum. Çünkü burada almamız gereken şu var, şu var. Şu parayı da alsak güzel olur. Genişletme izni iki tane ama olsun. Alırsak da güzel olur. Alamazsak da canımız sağ olsun diyorum. Çünkü görev etkinliklerini çok fazla sevmiyorum. Sadece şunlar koleksiyon için gerekli olduğundan alırım diye düşünüyorum. Şunları da dün almıştık. Bunu ve bunu. Kamp ekipmanı. Şuradan hemen göstereyim. Kampla alakalı bir şey var. Ee, bu koleksiyon var. Bu koleksiyon için o iki ürünü almamız gerekiyor. Bunu ve nerede? Şunu almamız gerekiyor. Bunları aldık zaten. Buraya en azından altı olursa şu parayı almış oluruz. Tamamlamamız mümkün mü çok bilmiyorum. Çünkü bunlar Farm Pass'ta var galiba. Bu dükkan teklifi olarak gelecekmiş. Ha, dükkan teklifleri. Dükkan teklifleri burası. Evet, şurada. Hmm. Yani buradan, e, normal Türk lirasıyla veya işte nasıl alınıyorsa öyle almanız gerekiyor. Yoksa, e, bu koleksiyon tamamlanmıyormuş. Ben bunu alacağımı düşünmüyorum. Almak isteyenlere de saygı duyuyorum. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.